Eksenleri kestiği noktalar bilinen doğru denklemi canlar. Evet, x ekseni A noktasına, y ekseni B noktasında kesen doğrumuzun denklemi x bölü A artı y bölü 5'tir bir doğrusudur. X bölü x'e A noktasında, y B noktasında kesen doğru. Şimdi hemen örneğimize bakalım. X'i eksi 3 noktasında kesiyor doğrumuz. Y'yi 5 noktasında kesiyor. Bu doğrunun denklemi x bölü eksi 3 y bölü 5 eşittir 1. Bunu düzenlersek burayı 5 ile, burayı da 3 ile, bura 1 olduğu için burayı da 15 ile. O zaman doğru denklemimiz ne olur? Eksi 5x artı 3y eşittir 15. X'in yerine 2, y'nin yerine k. Eksi 5 çarpı 2 artı 3 çarpı k eşittir 15. Eksi 10 de öbür tarafa artı geçer. 3k eşittir 25. Her iki tarafı 3'e böldüğün zaman k eşittir 25 bölü 3 olarak ekran netleştirelim hocam. 25 bölü 3 olarak bulunur diyoruz. Peki. Şimdi bundan sonra iki doğrunun birbirine göre durumlarına bakalım. İki tane doğru denklem vermiş. Doğrular çakışık ise x'lerin katsayıları oranı eşittir y'lerin katsayıları oranı, o da eşittir sabitlerin katsayıları oranına. İki doğru paralel ise, evet, iki doğru paralel ise x'lerin katsayıları oranı eşittir y'lerin katsayıları oranına. Evet, x'lerin katsayıları oranı y'lerin katsayıları oranı ama sabitleri eşit değildir. Ama sabitleri eşit değildir. Tamam mı? Veya ne diyorduk? Eğimleri birbirine eşit olacak. Eğer iki doğru kesişiyorsa o zaman x'leri oranı eşit olmayacak y'lerin oranına diyoruz. Hemen bununla ilgili bir tane örneğimiz var. Örneğimizi ekrana getirelim. Evet. Ne diyor? Doğrusuyla doğrusu çakışık ise x'lerin katsayıları oranı 2 bölü n eksi 1. Sabitler yani y'lerin katsayıları oranı m eksi 1 bölü m, o da eşittir. Ne olur arkadaşlar? 4 bölü 8. 4 bölü 8. Tamam mı? Şimdi 2 bölü n eksi 1 2 bölü n eksi 1. O da eşittir. 4 bölü 8 ise sadeleşir. 1'e 2 kalır. N eksi 1 eşittir 4'ten. N kaç olur canlar buradan? N eşittir 5 olarak bulunur. Aynı şekilde m eksi 1 bölü m eşittir 4 bölü 8. Sadeleştir 1'e 2. 2m eksi 2 eşittir m ise m bu tarafa gelir. Eksi 2 öbür tarafa geçir. Bizden m artı neyi soruyordu? 5 ile 2 topladığın zaman cevap ne olur canlar? Cevap 7 olarak bulunur diyoruz. Tamam mı gençlik? Peki. Bir diğer sorumuz. Bir diğer sorumuz. Ne diyor burada? Evet. Soruyu ekrana getirdik. Doğrusuyla doğrusunun kesişim noktasının eksenlere uzaklıkları toplamı. İki doğrunun kesim noktasını istiyor. Eksenlere uzaklığı demek mutlak değerce noktaların toplamı oluyor. O zaman 2x eksi y eksi 8 eşit 0. X artı y eksi 1 eşit 0. Taraf tarafa topluyorum. 3x eşittir. Eksiler öbür tarafa artı geçer. X eşittir 3. Noktanın apsisi 3. Doğru denklemde x gördüğüm yere 3 yazıyorum. Herhangi bir doğru denklemde. 3 artı y eksi 1 eşit 0. Y ne olur arkadaşlar buradan? Eksi 2 olur. Yani kesişim noktasının koordinatı x'i 3 iken y'si eksi 2. Eksi 2. Eksenlere uzaklıkları mutlak derece toplamlarıydı. Yani 3 ile 2'nin toplamı. Y eksenine uzaklık 3 birim, x eksenine uzaklık 2 birim. Topladığım zaman da şöyle göstereyim. İkisini topladığım zaman da 5 olarak bulunur diyoruz canlar. Anlaşıldı? Peki arkadaşlar bir diğer örneğe geçelim. Bir diğer örnek diyor ki şöyle gösterelim. Doğrusunun noktasına en yakın noktasının ordinatı nedir? Şöyle bir doğrumuz var. Doğrumuz y eksi x artı 5 eşit 0. Noktamız bu. A noktası eksi 1,0. Bu noktanın bu doğruya uzaklığı şu. Şu noktanın ordinatını istiyor.
O zaman önce şu doğrunun eğimini bulmam lazım. Önce şu doğrunun eğimini bulmam gerekiyor. Doğrunun eğimi ne olur arkadaşlar? Doğrunun eğimi ne olur? Y yalnız eğim eşittir 1. Dik doğruların eğimleri çarpımı eksi 1. Birinin eğimi diğerinin eğimin tersinin ters işaretlisidir. O zaman bunun eğimi ne olur? Eksi 1 olur. Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi y eksi y1 hatırlayalım. Eşittir m çarpı x eksi x1'di. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1. Hatırladık. O zaman biz bunu şimdi yazalım. Yerine yazalım. Y eksi 0 eşittir eksi 1 çarpı x eksi eksi 1'den artı 1 olur. Y eşittir eksi x eksi 1. Burada düzenlersek y artı x artı 1 eşit 0 doğru denklemini bulmuş olurum. Şimdi şu iki doğrunun kesim noktasını bulacağım. Kesişim noktasının da ordinatını yani y'sini istiyor benden. Artı 5 birinci doğru. İkinci doğru y artı x artı 1 eşit 0. Taraf tarafa gitti x'ler. 2y eşittir artı artı öbür tarafa eksi geçer. Y ne olur canlar buradan? Eksi 3 olarak bulunur diyoruz. Anlaşılmıştır inşallah. Tamam mı? Geçiyorum. Normalde noktanın doğruya göre simetriğinde de aynı mantıkla işlem yapıyoruz. Peki. Bunu işledikten sonra arkadaşlar 2016 LYS sorusuna bakalım. 2016 LYS sorusuna bakalım. Tamam mı? Şimdi burada ne diyor? D1 doğrusu, D2 doğrusu, D1 doğrusu, D2 doğrusu. Verilenlere göre diyor alan OABC, OABC yani şu bölgenin alanını bulmamı istiyor. Şimdi benim biraz doğrularla işim var. Doğruların önce eksenleri kestiği nokta. D1 doğrusu ekseni kestiği nokta y ekseni kestiği noktada x sıfırdır. X'in yerine 0 yazdığınız zaman y 8'dir. Demek şu nokta 8. O mavi rengi kullanmışız. Buna kırmızı alalım. Y ne oldu canlar? Y eşittir 8 olarak bulunur. Y eşittir 8. Aynı şekilde şu doğrunun D2 doğrusunun ekseni kestiği noktada D2 doğrusunun ekseni kestiği noktada Y sıfırdır. Y'nin yerine 0 yazdığın zaman şu noktada 9 olur. Yani şurası 9 birim, şurası 8 birim.
Bir de kesişim noktasını bulursam soru çok rahat iki tane üçgenden çözmüş olurum. Kesişim noktasını bulursam. Nasıl bulacağım? Aşağıyı eksi 2 ile çarptım. 2x artı y eşittir 8. Eksi 2x 2 ile çarptım. Eksi 6y 2 ile çarptım. 18 mi? Evet. Ama eksi 2 ile çarpmıştım. Eksi 18. Ve taraf tarafa topluyorum. Bunlar gitti. Eksi 5y eşittir. Ne etti burası? Eksi 10. X ne olur arkadaşlar burada? X diyorum. Y eşittir 2 olarak bulunur. Doğru denkleminde y gördüğüm yere 2 yazarsam 2 kere 3 6. X de 3 olur. Şimdi noktanın x'i o noktanın y eksenine uzaklıktır. Yani şurası 3 birim. Şu üçgenin alanı taban çarpı yükseklik. Noktanın y'si o noktanın x eksenine uzaklığıdır. O zaman ben buradan iki tane üçgen alanını bulacağım. Ben buradan iki tane üçgen alanını bulacağım. Birincisi şu üçgen. Kenar 8. Yükseklik 3. Alan ne olur? 8 çarpı 3 bölü 2 artı. İkincisi, onu da kırmızı renkle belli edelim. O da şu üçgen alanı. Kenar 9. Yükseklik kaç? 2. Burası da 9 çarpı 2 bölü 2. 8 kere 3 24, yarısı 12. 9 kere 2 18, yarısı 9. Topladığın zaman alanın 21 olduğunu beraberce görmüş olacağız. Tamam mı canlar? Peki. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bir diğer sorumuz 2016 YGS sınavında çıkan bir soru. Evet, soruyu getirdik. Peki. Diyor ki dik koordinat düzlemde y eşittir x bölü 7 doğrusu x eşittir 2 ve x eşittir 9 doğrularını sırasıyla P ve R noktalarında kesiyor ise, kesiyorsa bizden ne istiyor bu adam? Bizden ne istiyor? P ve R arasındaki uzaklığı istiyor. P ve R arasındaki uzaklığı bulmamızı istiyor. Arkadaşlar kesişim noktasının x'i 2 iken x'in yerine 2 yazdığın zaman şurada x'i 2 iken y'si kaç olur? 2 bölü 7. İkinci noktanın x'i 9 iken X'in yerine 9 yazdığın zaman y'si de 9 bölü 7 olur. İki nokta arasındaki uzaklık 2 9 eksi 2'nin karesi artı 9 bölü 7 eksi 2 bölü 7'nin karesinin kök içinde değeridir. 9'dan 2 çıktı 7. 7'nin karesi 49. Paydalar eşit. 9'dan 2 çıktı 7. 7 bölü 7 1'dir. 1'in karesi de 1'dir. Kök içinde. Burası da ne yapar? Arkadaşlar 50 yapar mı? Kök 50. Kök 50 nedir? 5 kök 2 olarak bulunur diyoruz. Peki. Geçtim bir diğer örneğime. Geçtik bir diğer örneğine. Evet. Aşağısı karıştı. Netleştirdik. Tamam. Dik koordinat düzleminde A 3K eksi 2 ve K artı 2. Yalnız K reel sayıymış. Noktaların belirttiği doğrunun denklemi nedir? Arkadaşlar birinci bileşen hep x değil miydi? İkinci bileşen y değil miydi? Birinci bileşen x, ikinci bileşen y. O zaman yazıyorum. Diyorum ki ne diyorum? 3k eksi 2 eşittir x. Öbür tarafa artı geçti. 3k eşittir x artı 2. 3'e böldüm. K eşittir x artı 2 bölü 3. İkincisi y bileşeniydi. K artı 4 eşittir y. K eşittir y eksi 4. İkisi de k eşit mi? Evet. O zaman bu ikisi birbirine eşittir. Yani x artı 2 bölü 3 eşittir y eksi 4'e. İçler dışlar çarpımı yaparsam 3y eksi 12. Buradan bunu bu tarafa atarım. X eksi 3y artı 14 eşit 0 doğrusunu bulmuş olurum. Tamam mı canlar? Evet. Son bir örneğimiz var. Evet, şu örneği de alalım. Evet, sorumuz ekrana geçti. A, B, C noktalar üçgen belirtmediğine göre K nedir? Veya doğrusal diye de verebilir. Arkadaşlar üçgen belirtmediğine göre doğrusaldır. Bunlar doğrusalsa yani aynı doğruysa eğimleri birbirine eşittir. Yani eğim AB eğim BC'dir. Eksi 3 eksi 1 iki noktası bilinen doğru denklemi eksi 3 eksi 1 bölü 2 eksi eksi 2 Eşittir k eksi eksi 3 bölü k eksi eksi 3 4 eksi 2. Eksi 4 bölü 4. Bunu da şöyle düzenleyelim. Eksi 4 bölü 4 eşittir k artı 3 bölü 2. Eksi 4 artı 4 sadeleşir. Eksi 1 bununla çarptım. Eksi 2 k artı 3. K ne olur canlar buradan? K eşittir eksi 5 olarak bulunur diyoruz. Tamam mı canlar? Peki.